işi, muhallebi yerken kırılır dişi. Benim <laughs> aparat gitti. Neyse, önemli değil. Ya arkadaş, bir soru soracağım. Öyle başlayayım. Neden maç öncesi öne çıkan faktörler maç içinde bir şekilde belirleyici oluyor? Neden? Hakem performanslarının konuşulmadan bittiği bir derbi ya da bir karşılaşma izlemeyecek miyiz? Yani maçı hakemlerin performansıyla değerlendirmediğimiz bir karşılaşma izlemeyecek miyiz? Biz böyle karşılaşmalar sonrasında futbolun kendi içindeki ana unsurlarını konuşmadan hakem odaklı maç yorumu yaptığımız zaman bu oyunu nasıl seveceğiz? Nasıl seveceğiz? Bu karşılaşmanın bir yorumu olabilir. O yorum bence şu: futbol aslında çok ders verir. Anlayabilene, alabilene zaten. Beşiktaş bu karşılaşmayı kazanabilir miydi? Evet. Peki neden kazanamadı? Galatasaray neden skor anlamında zorlandı? Bunların hepsini konuşalım. Sizler de zaten yazmaya başladınız. Hoş geldiniz. Yavaş yavaş çoğalacaktır. Biliyorum şu anda birçok canlı yayın var ve mutlaka herkesin gönlüne göre, kalbine göre şerbet verildiği bir akşamdayız. Öncelikle şunu söyleyelim. Galatasaray bu mücadelede diğer maçlara oranla biraz daha kontrollü bir futbol tercih etti. Yani böyle kelimenin tam anlamıyla tam baskıcı bir oyun değil de kontrollü bir oyun. Bu kontrollü oyun Beşiktaş'ın başlangıç 11'indeki tercihler ve o tercihlerin kötü performansıyla Galatasaray'ı biraz daha ön plana çıkardı. Maç içinde mesela ilk 45 dakika içinde baktığınız zaman Beşiktaş'ın hiç Galatasaray ceza sahasına giremediğini görüyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, bu karşılaşma elbette Mert Günok'un gördüğü kırmızı kartı konuşmadan okunması mümkün olan bir karşılaşma değil. Eğer bu karşılaşmayı Twitter'dan ya da sosyal medyadan takip ederseniz tabii ki bambaşka sonuçlara çıkabiliyorsunuz. Acaba Halil Umut Meler o pozisyonda penaltı kararında haklı mıydı? Gerçi bu yanlış bir ifade olur çünkü Mert'in kırmızı kart gördüğü pozisyonda Halil Umut Meler oyunu devam ettirdi.
Video yardımcı hakemden uyarı geldi. Bakın, bu sizin için, benim için oyunun ruhu anlamında, karşılaşmanın gidişatı hakkında ve oyundan aldığımız zevk anlamında sabaha kadar tartışacağımız, ya arkadaş böyle de kırmızı kart göstermeyin ya. Böyle de bir tartışmalı pozisyona kırmızı kart gösterip, üstelik kaleciye kırmızı kart gösterip oyunun zevkini de bozmayın diyebilirsiniz. Böyle bir yaklaşımda bulunabilirsiniz ama bunu söylemeden önce bazı verileri ortaya koymak lazım. Bir, ses çok mu kötü? Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Yani sesi ancak bu şekilde. Heh. Abi ses çok kötü diyorsunuz. Ben ne yapayım? Şimdi nasıl? Daha iyi mi? Ses daha iyi mi şu anda? Eğer kötüyse kısa tutacağım. Tamam mı? Hakikaten kısa tutacağım. Ama anlatmak istediğim, söylemek istediğim bazı şeyler var. Tamam. Şimdi bir, maçın hakemi FIFA kokartlı Halil Umut Meler. Tamam. Halil Umut Meler çok karşılaşma öncesinde tartışmalıydı. Burayı altını çizdik. 2. Abdülkadir Bitigen, video yardımcı hakem. O da FIFA kokartlı. Abdülkadir Bitigen diyor ki Halil Umut Meler'e, gel izle hoca, burada bariz gol şansı var. Mert Günok elle müdahale ediyor topa. Şimdi siz diyebilirsiniz, amiyane tabirle söylüyorum sizin dilinizle. Ya arkadaş, Mert o eli nereye koysun? Evet, ben de aynı fikirdeyim. Mert o pozisyonda elini nereye koysun? Biz böyle düşünüyoruz. Tamam da bu FIFA kokartlı olan hakemlerden bir tanesi bunu bariz gol şansını engellemek olarak görüyor ve hakemi çağırıyor. Sonra Türkiye'nin bir numaralı FIFA kokartlı hakemi, Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Şampiyonası elemelerinde de maç yöneten hakemimiz Halil Umut Meler geliyor, izliyor ve o da penaltı kararı veriyor. Niye? Şu mu amiyane tabirle? Abi Galatasaray'ın lobisi o kadar güçlü ki. Bu mu? Yoksa hakikaten kural bunu mu gerektiriyor? Siz şimdi başka kanallara gittiğiniz zaman hangi renge gönül verdiyse bir yorumcu mutlaka o taraftan bakan yorumlar dinleyeceksiniz. Ama öncelikle şu sorunun cevabını vermeli. Evet diyorsanız zaten lütfen buradan gidin. Çünkü futbol konuşabilecek bir durumda değiliz.
Mert Günok'un eline gelen topta FIFA hakemi, video yardımcı hakem Abdülkadir Bitigen, bir başka FIFA hakemi Halil Umut Meler'i gel bariz gol şansı var diye neden uyarıyor? İki, bir başka FIFA hakemi görüntüleri izledikten sonra neden evet bu bir bariz gol şansıymış, benim gözümden kaçmış, penaltı diyor. Kural bunu istiyorsa yapacak bir şey yok. Oyunun ruhuna, göz zevkine, seyir zevkine müdahale tamam. Şimdi bunu böyle değerlendirdik mi? Çünkü Beşiktaş'ın 10 kişi kalması zaten Galatasaray'ın ekmeğine tam anlamıyla yağ sürmüş durumda. Net olarak anlatabildim değil mi? Bizim futbola bakış açımız ya da bizim pozisyon değerlendirmemiz oyun mantığıyla değil önemli olan da FIFA, UEFA ne istiyor bu tip pozisyonlarda? Hakemlerine eğitimlerde benzer pozisyonlarda nasıl kararlar vermelerini istiyor? Bunu konuşmamız lazım. Bunu da hakikaten uzmanlara bırakmak lazım ama uzmanların sesini duymayacaksınız. Ya da işte duyacaksınız ama onlara da inanacak mısınız onu bilmiyorum. Problemimiz bu zaten. Kime inanacağız biz? Kim bize bu kuralı anlatınca aa evet bak öyleymiş diyeceğiz ve kabul edeceğiz? Yok öyle birisi. O yüzden de maalesef bugün yine hakem kararları üzerinden birçok yerde konuşulacak bir Galatasaray-Beşiktaş karşılaşmasının sonu programı izleyeceksiniz. Şimdi bence Sinan Acar diyor ki adamların sırtı sağlam, her maç penaltı oh. Eğer böyle düşünüyorsanız ya hakikaten bu futboldan nasıl zevk alıyorsunuz ben anlamıyorum. Yani evet tepki göster, takımının hakkını koru ama izleme o zaman ya. Niye kendine eziyet ediyorsun izleyerek? İzlemene gerek yok. İzlemeden de o tepkiyi verebilirsin. Vallahi bak ben öyle düşünüyorum. Ben artık mesela şöyle yapıyorum. Maç sırasında yanımda sevgili Mehmet vardı, TGRT'nin anchormanlerinden. Bir pozisyon sırasında Mehmet baktı. O kadar. Anlatabiliyor muyum? Yani oradan takip ettiğin zaman insanın hakikaten futbol izlemesi falan içinden gelmiyor. Tekrar vurgulamakta fayda var. O yüzden.
Bu bir iki. Şimdi en az konuşabileceğimiz şey başlangıç kadroları. Başlangıç kadrolarına baktığın zaman bir tek Galatasaray'da Kaan Ayhan'ın 11'de başlamasını sürpriz olarak değerlendirebiliriz. Onun sebebi de muhtemelen Gedson Fernandes faktörüydü. Ama Gedson Fernandes sakatlıktan yeni çıktığı için fizik güç olarak yeterli değildi. Etkin olamadı. Aslında mesela bazı futbolcuların bazı maçları hedef yaparak ona hazırlanması güzel de eğer sakatsa sakatlığı yeterli performansı göstermeye izin vermeyecekse hiç teknik direktörlerin aklını karıştırmamalı bence. Bir, Gedson Fernandes performansı. İki, sol bekte Zaynutdinov. Tamam, hafta içinde inanılmaz bir performans gösterdi. İnanılmaz bir performans gösterdi Zaynutdinov. Ama sol bek olarak onu gördüğüm zaman ben bir tereddüt geçirdim doğrusunu isterseniz. Onun dışında mesela Colley Amartey kaç kere yan yana oynadılar bilmiyorum ama özellikle Amartey'in de çok ciddi hataları oldu. Ve Ghezzal neredeyse yoktu ortada. İkinci 45'te işte Masuaku girdi oyuna. Arkasından işte Chamberlain girdi. Bir parça daha canlandı. Daha doğrusu daha az hata yapmaya başladı Beşiktaş. Galatasaray'da Beşiktaş'ın 10 kişi sürdürdüğü karşılaşmada skoru kopartamayınca Beşiktaş'ı sürekli oyunda tuttu ve futbol ders verir dedim ya. İşte Galatasaray ikinci golü atıp da öne geçemeyince Beşik daha öne çıkmaya başladı. Arkasında boşluklar veriyordu ve o boşluklardan faydalandı Beşiktaş ve golü buldu. Bomboş pozisyonda hem Rosier elini kolunu sallaya sallaya Galatasaray'da Angelino'nun bulunduğu bölgeyi böyle bir geçti gitti. Arkaya çıkardığı zaman da hani çocuklar teneffüse çıktıkları zaman o kadar yalnız kalmıyorlar. Chamberlain'in vuruşundan bahsediyorum. Orada adam paylaşımında da sıkıntı vardı. Ve yine aynı şekilde sağ taraftan bu kez Rosier bindirme yapmıştı. Rebic'in içeri gönderdiği topu boş kaleye gönderebilse futbol bir kez daha ders verecekti ama ona izin vermedi. Çünkü hani biz söyleriz futbolun adaleti yoktur. Tamam, bu karşılaşmayı Galatasaray bir kere kazanmayı hak etti. Bu böyle.
Bir başka pozisyon vardı. O da şuydu. Galatasaray bir penaltı kazandı ve Halil Umut Meler beyaz noktayı gösterdi. Video yardımcı hakem hemen yine devreye girdi. Abdülkadir Bitigen izle dedi. Çünkü orada bir temas görmedi ve doğrusunu isterseniz o da şey yaptı. Kararından döndü. Yani o da Beşiktaş'ı içeride tutan unsurlardan bir tanesiydi. Şimdi oyuna tekrar baktığımız zaman Galatasaray Icardi'nin yanına bir başka gol ayağı sokamadı. Ama Icardi de, bakın bir şey söylüyorum. İlk yarıda Icardi gol pası verdi. Mert Günok'u attıran pozisyonun başlangıcında o vardı. Golü attı. Fakat bence özellikle 45 için söylüyorum, en şanssız gecelerinden bir tanesini yaşıyordu. Eğer biraz biraz Icardi gibi olabilse, inanın bana ilk yarıda 3-4 olurdu. Maç ona doğru gidiyordu. Fakat işte ikinci yarıda belki de başlangıç 11'inde böyle başlamış olsaydı Beşiktaş daha farklı olabilecekti. Şimdi gelelim Galatasaray'a. Galatasaray her yönüyle oyunun hakimiydi. Bir kere onun altını çizerek vurgulamak lazım. Evet, 15. dakikaya kadar Beşiktaş'ın önemli pozisyonları vardı. Hatta Beşiktaş neden kaybetti derken işte birazcık da şanstan bahsedebiliriz. İşte Beşiktaş'ın kadrosu yetersiz diyebilirsiniz. Beşiktaş'ın stoperleri uyumsuz diyebilirsiniz. Orta saha etkisiz diyebilirsiniz. İşte Aboubakar neredeyse hiç gözükmedi diyebilirsiniz. Ama önemli unsurlardan bir tanesi de şans. Şöyle, işte bu 18. dakikadaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Serbest vuruş kullandı Beşiktaş. Doğru dokunabilse, doğru yerde daha çabuk buluşabilse topla Tayfur, Beşiktaş öne geçecek 1-0 ama döndü. Gol geldi 26'da Icardi. Aslında Icardi'nin vuruşu da Icardi vuruşu değildi. Hani böyle Beşiktaşlı sanırım Colley'di. Onun topu kesme çabası içinde önüne düştü top ve hani ite kaka vurdu. Mert'in o golde de başlangıçta da hatası vardı. Pası yanlış yere attı. Galatasaray hemen oyunu ceza sahasına çevirdi. Icardi kötü vurdu. Mert onu da kurtarabilirdi. Bak o da mesela Mert de sakatlıktan yeni çıkmış olmanın dezavantajını yaşadı bence bana sorarsanız. İşte şans burada giriyor devreye. Sonra işte bu 18'den sonra artık Galatasaray oyunun kontrolünü iyicene eline aldı. 26'da Icardi'nin golü geldi. 29'dayken de Mert kırmızı kart gördü. Şimdi bu kırmızı kart konusunda bir kere daha söylüyorum size. Ne düşünüyorsanız mutlaka o fikri savunan ya gazeteci ya yorumcu, maç hakem yorumcusu bulur musunuz bilmiyorum.
Biraz daha kuralına göre yorum yapıyorlar. Ama bulacaksınız. Zaten problemimiz de o. İnsanlar ne düşünüyorlarsa o düşünceyi destekleyecek bir yazarla, yorumcuyla karşılaşabiliyorlar. Tekrar önemli bir şekilde altını çizmekte fayda var. Bu pozisyonu şöyle değerlendirmek gerekiyor. FIFA hakemi Abdülkadir Bitigen, FIFA hakemi Abdülkadir Bitigen devreye giriyor. Penaltıyı o verdiriyor. Daha doğrusu gel diyor. Sonra bir başka FIFA hakemi Halil Umut Meler gidiyor, seyrediyor, penaltı diyor. Yani göz göre göre bu kadar olmaz arkadaşlar. Yani ne olur objektif dersen böyle bakmakta fayda var. Seste bazen problem oluyor çünkü işte Sabri abiniz artık bazen yola çıkarken koştur koştur gelirken unutuyor. Sabit sesi unutmuşum evde. Bununla idare ediyorum. İyi ki bu var. Artık bu telefonu da galiba değiştirmenin bir formülünü bulmam lazım. Bu karşılaşmada kimler ön plana çıkıyordu? Bir kere Galatasaray'da çok ön plana çıkan bir futbolcu olmadı. Çünkü dediğim gibi Galatasaray çok kontrollü bir futbol ortaya koydu. İkinci golü bulmada da Icardi dışında çok böyle bir pozisyon yakalayamadı. Dolayısıyla ön plana çıkan bir oyuncu olmadı. Ama işte Icardi için ayrı bir parantez açmak lazım. Şöyle Angelino için belki kötü yorum yapabiliriz. Angelino için kötü yorum yapabiliriz. Zaha için Mehmet'in meşesidir. Zaha zaten sahada yoktu. Zaha sahada yoktu diyor. Tete için de aynı şekilde bu akşam o kadar etkin pozisyonlar üretemediler. Kerem için şunu söyleyeyim. Mesela çok etkili bir vuruşu var Kerem'in. 19. dakika böyle önüne geldi. Tek vuruş. Tek vuruşları iyi yapıyor. Buna biraz daha çalışmaya devam ederse çok özel goller atar Kerem. Onu söyleyeyim. Icardi tabii ne kadar beklenen performansını ortaya koymasa da onun oyundaki varlığı yetiyor. O kadar önemli, o kadar güçlü, o kadar özel bir forvet ki arkadaşlar ses kötü diyorsunuz, bu kadar işte. Yani ne yapayım, yapacak bir şeyim yok. Budur. Yani elimden geleni yapıyorum. Yarına düzelir inşallah. Sonuç olarak onun varlığı, Icardi'nin varlığı da yetti. Beşiktaş ikinci 45 dakikadaki değişikliklerle oyuna tutundu.
Beraberliği yakaladı. Bu Galatasaray'a büyük bir dersti. Penaltı pozisyonu olmasa belki Galatasaray buradan mağlup da ayrılabilirdi. Başka önemli manşet çıkabilirdi ama olmadı. Galatasaray yoluna devam ediyor. Beşiktaş için aslında inanılmaz bozuk ses. Tamam arkadaşlar. Evet, ses inanılmaz bozuk. Kabul ediyorum ama yapacak bir şey yok. O zaman bitirelim. Zaten söyleyeceklerim de bitti. Şunu söyleyeceğim sadece. Beşiktaş için zaten bu karşılaşma öncesinde kazanır yorum yapanların sayısı çok azdı. Belki çok Beşiktaşlı olanlar ancak bunu söyleyebilirlerdi. Fakat benim beklediğimden daha dirençli bir mücadele. Benim beklediğimden daha dirençli bir mücadele ortaya koydular. Yapılacak bir şey yok. Belki yarın gündüz yayın yaparım. O zaman hadi kapatıyorum. Size daha fazla sıkıntı oluşturmak istemiyorum. Yani kötü bir yayın oluyorsa lütfen daha düzgün yayın yapan arkadaşlarımı tercih edin. Ben onların vaktinden almayayım. Yarın görüşürüz tekrar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.